Kırıkkale'nin son yıllarda gelişimiyle dikkat çeken ilçesi Yahşihan'dan çok özel programla yayınımız sürüyor. Yahşihan'da değişime start veren Başkan Osman Türk Yılmaz'la projeleri konuşuyoruz. Yahşihanlı hanımlar üretiyor, tüketiciye ulaşıyor. Yahşihan sepetinde bereket var. Detaylarıyla Yahşihan Özel şimdi Meltem Dikici'nin röportajıyla sizlerle.
Efendim bir Yahşihan'ı tanıtalım genel olarak.
Evet.
Ne karşımıza çıkar bu ilçede?
Yahşihan'ı şöyle tarihinden başlayayım. Timur Lenk zamanına dayanıyor. Ankara Savaşı'na dayanıyor. Timur'un askerlerinin konuk misafir olduğu yerler deniyor. Daha sonra 1956'da Yahşihan belediye anlamında belediye oluyor. 1991-92 yıllarında da Kırıkkale'nin il olmasıyla ilçe oluyor. Kırıkkale'nin batıya açılan kapısıyız. O yüzden de çok mutluyuz. Gelişmekte olan bir ilçeyiz. Heyecanlı bir ilçeyiz. Genç nüfusumuz çok. İş alanımız çok. O yüzden de Yahşihan'da Yahşihan Belediye Başkanlığı yapmak da inanın hem mutluluk verici hem onur verici bir şey.
Yahşihan'da neler değişiyor? Neleri ön plana alıyorsunuz projelerinizde?
Şimdi biz Mart ayında seçimi kazandık. İşte hoş geldin 5 gittiğinden sonra oturduk Bismillahirrahmanirrahim deyip ilçenin bir anatomisini çıkarttık. Dedik ki biz şehrin altının üstüne getirelim, altyapıya girelim. Yaklaşık 100 milyonluk bir yatırımla 700 küsür günde yapılması gereken altyapı çalışmalarımızı 500 günde tamamlıyoruz. Onun akabinde dediğim gibi üniversite gençlerimizin burada olması münasebetiyle biraz da sosyal aktivitelere de yer verelim dedik. İşte bunun yanı sıra kitap okuma etkinliği yaptık. Yaklaşık 2000-3000 tane öğrenci arkadaşla ben eşekle kitap dağıttım. Daha sonra çocuklar aklımıza geldi. Hani programda vardı. Uçurtma festivali yaptık. Yine çocukları topladık. Yine böyle bir etkinlikle uçurtma festivali yaptık. Tabii gönül istiyordu bunlar uzasın gitsin ama maalesef pandemiye yakalandık. Ondan sonra da çevirdik gönlümüzü. Pandemiyle nasıl mücadele edebiliriz? Bizim 10 mahallemiz var. 10 mahallede 200 personelle beraber 5000 hanede 2 saatte 2 sefer şey dağıttık, maske dağıttık. Yine sosyal olarak vatandaşlarımız evde sıkıntı yaşıyorlar diye belediye zabıtasından, itfaiyesinden, garajdaki arkadaşlarla bir orkestra kurduk. İnsanları mutlu etmeye çalıştık. Arabaya yükledik bu arkadaşları. Bu şekilde gönderdik. Mesela buradan 18 Mart Çanakkale haftası geliyor. Şimdi görüşmelerim devam ediyor. Sitelerde Çanakkale'nin ruhuna, Çanakkale'nin O maneviyatına uygun bir sokak tiyatrosu yaptıracağız. Yani vatandaşlar evlerinden çıkamıyorlar, tiyatroya gidemiyorlar. Biz de tiyatroyu ayaklarına getirelim şeklinde. Daha sonra bu pandemi döneminde evden çıkamayan çocuklar vardı. Gönüllü zabıta ve gönüllü itfaiyecilik yaptık. Çocuklara itfaiye kıyafeti aldık, 10 çocuğumuzu eğittik, 10 tane de zabıta. Sabah 8'de kaldırdık çocukları. Dediler ki aileler 9'da başlasın. Hayır. Ebeveynlerinin ne çektiklerini bilsinler diye cumartesi pazar çocukları 8'de kaldırdık. Akşam 4.30-5'e kadar çalıştırdık. Ödül olarak da birer küçük altın verdik. 4 hafta sürdü ve belge verdik o çocuklara. Yine park bahçelerde 4 tane büyük park yaptık. Biz yönetmen arkadaşımız muhtemelen yan tarafta gösterecektir yaptığımız parkları. Bu parklarda insanların yaşanabilir şeklinde. Hani Yahşihan'da yürüyüş yolu yoktu. Yürüyüş yolu açtık. Yani elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadarıyla da vatandaş odaklı çalışmaya çalışıyoruz.
Efendim tabii sokak hayvanlarına da çok önem veriyorsunuz. Evet. Bunu gelirken billboardlarda da gördüm ben ve sizi çok takdir ettim. Evet. Bu konuda çeşitli uygulamalar yapmışsınız. Evet. Türkiye'ye de örnek. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın yine himayelerinde biliyorsunuz bu pandemi sürecinde o canlar da sokaklarda aç ve susuz yaşıyorlar. Biz şöyle yaptık, 2 tane hemen bir araç yaptık geldikten sonra. Bunların nakil aracı. Bir tanesi ambulans. Sokak hayvanları için ambulans oluşturduk. Kedi Köyü, Türkiye'de bir ilk. Daha bunu ilk defa burada açıklıyorum. Çünkü hiç kimseye ne gösterdik ne de gidip çekimine izin verdik. Çünkü kamuoyuyla daha sonra paylaşacağız. Orada da engelli kedilerimizle ilgili hem bakımlarını yapıyoruz, hem kısırlaştırıyoruz, hem de oraya gelen vatandaşların rahat nefes alıp fotoğraf çekilecekleri alan oluşturduk. Kediler için de küçük parklar oluşturduk. Daha sonra hemen yanında biz otel diyoruz. Sokak hayvanlarımızın rahat edebileceği yer yaptık. Belediyeye geldiğimizde veterinerimiz yoktu. Veteriner aldık. Şu anda yine geri dönüşümle alakalı her apartmanın önünde bayat ekmek toplama kutuları koyduk. Çünkü o ekmekler çöpe gitmesini istemiyorum. Türkiye'de en çok israf olan şeylerden biri de biliyorsunuz ekmek.
Hiç kıyamam. Hani girdiğim yerde toplayarak gelirim. Bayat ekmek kutularını top koyduk. Bu bayat ekmek kutularını toplayınca hem şunu yapıyoruz. İşte Yahşihan'ın yoğurdu meşhur. İsteyen vatandaşlarımıza bayat ekmekleri de veriyoruz. Hani ineklerine yem bulamayanlar falan olursa onu karma derler bizim burada. Yemlerle karıştırırlar, inekler de yer. Hem de aynı zamanda sokak hayvanları için de biliyorsunuz yani bu hayvancıklar aç. Onlar için topluyoruz. Aynı zamanda yine Çevre ve Koruma Müdürlüğümüzle beraber atık yağları da topluyoruz. Buradan topladığımız atık yağları bir firmaya verip çok cüzi de olsa bir gelir elde ediyoruz. İnsanlarla ilgili bir şey yok mu? Evet, insanlarla da ilgili bir şeyler yapıyoruz. 4 tane büyük park bitirdik. Büyük parklarımızın biri 15 Temmuz şehidimiz Allah gani gani rahmet eylesin, Aydın Çopur adına yaptık. Eski belediye başkanlarımızdan Şefik abi adına bir park yaptık. Gazi İsmail Erkoç adına bir park yaptık. Aynı zamanda yine şehidimiz Vedat Kutluca adına bir park yaptık. Böyle de yaptığımız yerlerde hem şehitlerimiz hem değerlerimiz isimlerini vererek insanları mutlu ediyoruz. Belediyemiz 7/24 çalışıyor Meltem Hanım. WhatsApp ihbar hattımız var. Geldiğimizde ilk yaptığımız icraatlardan biriydi. Yahşi Masa kurduk. Yahşi Masa'da ne yapıyoruz? Özellikle yaşlılar hastaneye gidemezlerse randevu talep ediyoruz. Onun muayenesini yaptırıyoruz, ilaçlarını alıyoruz, geri evine bırakıyoruz.
Şimdi Yahşihan hanımları marifetliymiş. Ben onu öğrendim. Evet. Bunun en güzel örneğini de burada görüyorum ben. Bir onu da anlatalım mı? Nedir bu sepetimiz?
Şimdi şöyle, ben buraya başlamadan önce Yahşihan Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıf Müdürlüğü yaptım.
Yahşihan sepeti.
O esnada biz burada, tabii buyurun Meltem Hanım, şöyle açabiliriz. Evet. Güzel projelere şey yaptık. Bunlar dışındakiler yöresel baskılar. Bunu baskıyla yapıyorlar, elleriyle boyuyorlar. İçinde bulgur, düğür, erişte, buraya özel tarhana, salça. Bu salçayı domatesler tam organik olarak hazırlattığımız bahçelerde kendi imalatımız. Yahşihan'daki ev hanımları elleriyle yapsınlar. İşte hep şunu yaparlar, yılbaşı sepeti derler ya.
Evet.
Biz Yahşihan sepeti diyoruz ve bundan ikram ediyoruz gittiğimiz hediyelere. Burada da yoğurt var.
Evet, yoğurdumuz da meşhur.
Yahşihan'ın yoğurdu meşhurdu.
Evet, bakır kaplarınız çok güzel.
Hatta bizden aynen öyle. Bizden önceki arkadaşlar yoğurt festivali yapıyorlardı. Pandemiden dolayı biz yoğurt festivali yapamadık. Yahşihan'ın yoğurdu çok meşhurdur.
Oo, harika.
Sayın Kaymakamımızla beraber baş başa verdik. Yoğurdun gelişimi ve çiftçiliğin gelişimiyle ilgili de buradan müjdeleri verelim. Güzel projelerimiz geliyor.
Kırıkkale'den yolu geçip de Yahşihan'a dönmek isteyenleri Yahşi, güzel hanımızda ağırlamak isterim. Sizin bu zirvedeki programınızla biz de elimizden geldiği kadarıyla memleketimizin güler yüzleri adına onların temsilcisi olarak burada misafir etmekten onur duyar. Herkese saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.